Gebelik bulantı kusmalarından bugün size bahsedeceğim. Gebelik bulantı kusmaları gebeliklerin çoğunda görülen, annenin yaşam kalitesini düşüren durumlardır. Gebelik bulantı kusmalarını biz kadın doğumcular aslında birazcık da severiz. Daha çok böyle gebeliğin sağlıklı olduğunu bize gösterir. Gebelik bulantı kusmaları hemen oldu ne yapayım? Hemen tedavi mi alayım? Hastaneye mi koşup gideyim? Hayır, böyle bir şey yok tabii ki. Gebelik bulantı kusmaları özellikle gebelik hormonlarının artışına bağlı olarak morning sickness dediğimiz sabahları ataklar şeklinde gelen bulantılardır. Bu durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Yatağımızın başına bir galeta ya da kuru bisküvi gibi şeyler koyduk. Ya kalkmadan onları yedikten sonra kalkarsak bu durumları birazcık daha hafif geçirebiliriz. Bütün gün bulantı kusması olan hastalarımız olmakta. Bunlar da aslında normal. Sadece birazcık yaşam tarzı değişikliği istiyoruz bu hastalarda. Nasıl yapacağız biz bunları? İşte yağlı beslenmeden, baharatlı, kokusu olan gıdalardan bu dönemlerde uzak duracağız. Yemeği siz pişirdiğinizde mideniz bulanıyorsa yemeği siz pişirmeyin. Lütfen destek alın. Daha çok kuru galeta, ayran, grisini gibi tarzı şeylerle bu dönemde beslenebilirsiniz. Beslenmedim, bebeğim aç kaldı, bebeğime besin gitmedi. Bu dönemde böyle şeyler söz konusu değil. Ama ne zaman bu işler bizim için sıkıntı oluyor? İdrar sıklığı ya da miktarında azalma olduğu durumlarda, tansiyonunuzun düştüğü durumlarda, kilo kaybı yaşadığınız durumlarda lütfen hekiminize başvurup bu durumla ilgili destek alın. Biz gereken tetkikleri yapıp bununla ilgili tedavi vermemiz gerekiyorsa sizi bu konuda bilgilendirelim. Sağlıklı günler dilerim.